İsterseniz açığa alma süreçlerine bahsedeyim mi? Ona gelecek miyiz?
Tabii ben az önce zaten halkımıza ilettiğim gibi işinden uzaklaştırılan doktorumuz Barış Kaya'yı davet ettiğimizi söylemiştim. İkinci sorum zaten işten uzaklaştırma sebebimiz. Bize yine sizin de arzunuz üzerine bize açıklar mısınız? Neden işten uzaklaştırdınız? Nasıl gelişti bu süreç?
Şimdi benim çalışmalarım, sağlığa bakış açım, halk sağlığı mücadelem, para sağlık mücadelem terörize edilmeye çalışılıyor esasında. Bundan kaynaklı sorunlar yaşıyorum. Evim son 2 yıl içinde 4 defa basıldı. Her seferinde kapım kırıldı. Son iki ev baskınında da gözaltına alınmış oldum. Biri 6 Şubat'taydı, diğeri 2 Temmuz'daydı. Herhangi bir somut bir iddia bile yoktu 6 Şubat'ta. Asılsız şeyler. Yine önceki ev baskınlarında herhangi bir bana yöneltilen bir şey yok. Yani evimde mühimmat arıyoruz diye gelip kapımı kırıyorlar. Birinde evime hiç uğramamış birisine burada arıyoruz diye geliyorlar. Aslında bir gözdağıydı onlar. Sonrasında da gözaltına almaya başladılar. Neden böyle oldu? Şimdi ben sağlığın parasız olması gerektiğini savunuyorum. Bu kapsamda çalışmalar yürütüyorum. Yani halk için sağlığın öncelikli olduğunu, her şeyden önemli olduğunu savunarak bir hekimlik pratiği sergiliyorum. Bundan kaynaklı sorun yaşıyorum. Saldırıya uğruyorum, gözaltına alınıyorum, terörize edilmeye çalışılıyorum. Aynı zamanda dava konusu da oluyor. En son işimden etmiş oldular. 2 Temmuz'da gözaltına alındım ben. 4 gün gözaltında kaldım. Burada sağlık faaliyetlerim nedeniyle bir sorgulama oldu. Savcılığın hakim karşısına da çıktık. Adli kontrolle serbest bırakıldık. Bu gözaltı gerekçe gösterilerek de İl Sağlık Müdürlüğü, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 12 Eylül'de açığa alınmış oldum 2 ay süreyle. Her 2 ayda bir de yenilenecek şeklinde karara bağlanmış. 657'de zaten bu şekilde Devlet Memurları Kanunu'nda. Sadece somut bir şey yoktu. Onu da bana dava açtılar zaten, ceza davası. Oradan elde etmiş oldular. Onun aracılığıyla da 2 ay dolunca Tekrar 6 Kasım'da kararı uzatmış oldular. İlk açığa alma kararını da 6 Eylül'de alınmış bir karar. Bana tebliğ 12 Eylül. 2 ay dolunca da 6 Kasım'da uzatmış oldular. İlkinde deniyordu ki hakkında yürütülen kovuşturma gerekçe gösterilerek açığa alınmıştır. Yalnız bana herhangi bir dava açılmamıştı. Soruşturma aşamasındaydı bu 2 Temmuz'daki gözaltı. Buna rağmen açığa aldılar. Bana da 8 Ekim'de dava açmış oldular jet hızıyla. Yine sağlık faaliyetleri nedeniyle. Onlara da tekrar geleceğim, açacağım onu da. Bu iddianame dava gerekçe gösterilerek de 2 ay daha uzatılmış oldu. Hakkında yürütülen kovuşturma, iddianame oluşturuldu, dava açıldığı gerekçesiyle 2 ay daha açığa alınma süresinin uzatılması uygundur şeklinde bir karar verilmiş. Yani bu hukuken şu haliyle ikinci uzatma hukuka uygun gibi görünebilir ama haksız bir uygulama. Ben insan öldürmedim, adam yaralamadım, kamu zararı yaratmadım, halk sağlığını tehdit etmedim, tehdit eder bir faaliyette bulunmadım. Buna rağmen açığa alınıyorum. Ben ne yaptım? Evlere ücretsiz muayeneye gidiyorum. Ücretsiz sağlık taramaları yapıyorum. Parasız ilk yardım kursları düzenliyorum. İnsanların evindeki fazla ilaçları topluyorum. İhtiyacı olan, alamayacak durumdaki insanlara ulaştırıyorum. Yani burada kamu zararı yok, hatta kamu yararı var. Yine Hatay depreminde uyuz ilacı yapmış olduk. O sırada her bir şişe uyuz ilacı 120 liraydı. Buna rağmen insanlar parayla almak istiyordu. Piyasada ilaç yoktu, bulamıyorlardı. Biz dedik ki buna bir çözüm bulalım, kendimiz yapalım. Majistral ilaç dediğimiz karışım ilaçlar, ilaç formülleri vardı, biliyordum zaten önceden. Ondan bir formül hazırlayıp uyuz ilacı yapmış olduk. Hatay'a deprem bölgesine ulaştırdık. İstanbul'da farklı çevrelerde de dağıtmış olduk. Yani halkımızın sağlık anlamında ne ihtiyacı varsa ona yetişmeye çalışıyoruz. Kanser hastası asansör yok evinde. Yani gidip iğnesini yaptıramıyor sağlık ocağında. Evde sağlık haftalar sonrasına randevu veriyor. Ne yapacak bu insan, tedavisini nasıl alacak? Ben gidiyorum. Yani ben gidemiyorsam tanıdığıma yönlendirmeye çalışıyorum. Yani bu insanların sorunlarını çözmeye çalışıyoruz sağlık anlamında. Yaptığımız şey bu. Bu terörize ediliyor. Beni öfkelendiren şey de bu. Yani bu açığa alma kararı beni kısmen Üzmüş olabilir ama ben burada üzülmüyorum yani bu karara. Ben öfkeliyim. Bu haksız bir durum var. Halk için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Doğru olanı yapıyorum. Halk yararını gözetiyorum. Halk sağlığını gözetiyorum. Ama karşılığında ne yapılıyor? Ben gözaltına alınıyorum. Ben tutuklanmaya çalışılıyorum. Dava açılıyor. İşimden edilmeye çalışılıyorum. Öbür tarafta da halkı katledenler, halkı soyanlar, halkın canına kastedenler hiçbir şey olmuyor onlara. Onlar dışarıda gezebiliyor. Doktor olanlar işini de yapıyor. Devleti de soyuyorlar. Onlar çünkü devletin gözünde zarar vermiyor devlete. Halka zarar verebilir, para çalabilir, kamu zararı uğratabilir ama sonuçta sisteme bir saldırı yok ya da sistem eleştirisi yok. Sisteme onların tabiriyle zarar vermiş olmuyor. Ben tehlikeli görülüyorum ama. Ondan kaynaklı bunları seçiyorum.
Zaten oligarşik düzenin ürettiği çeteleşme ve şebekeler olduğu için bırakın sizin gibi halkın doktoru olarak cezalandırılmayı teşvik ve terfi ettiriliyorlar.
Evet.
Zalimliklerini uyguladıkları, zulmettikleri hastanelere hala işler vaziyette. Çalışan doktorlar ve hemşireler hala alay ederek bebeklerimizi, çocuklarımızı, insanlarımızı katletmekte. Şimdi az önce sizin halkımıza verdiğiniz bilgilerden yola çıkaraktan Anadolu'nun zulmen beslenen iktidarları içerisinde halkın doktoru olmak gerçekten zor iş ve bu sebeple zaten işinizden uzaklaştırıldınız. Bize söyler misiniz, işten uzaklaştırılma konusunda yaptığınız herhangi bir mücadele var mı? Ya da varsa ne gibi mücadele yöntemlerini deniyorsunuz?
Dediğim gibi ben bu karara öfkeliyim. Kabul etmiyorum. O nedenle de buna karşı elimden gelen her şeyi yapacağım. O iş benim hakkım. Onu da almak için her yola başvuracağım yani. Tüm yolları deneyeceğim. O nedenle çeşitli çalışmalar yürütüyorum bu konuyla alakalı. İlk olarak meslek örgütüm İstanbul Tabip Odası ile birlikte bir basın toplantısı düzenlemiştik bu karara tepki olarak. Onun haricinde gazetelere haber yaptırmaya çalışıyorum. Çeşitli haber platformlarına haber oldu. Milletvekilleriyle görüşmeye çalışıyorum. Sayın Gergerlioğlu sağ olsun mecliste bir açıklama yapmıştı. Başka milletvekilleriyle de randevu almaya çalışıyorum. Milletvekilleriyle görüşüp mecliste sesimi duyurmaya çalışacağım. Yine haber kanallarıyla, gazetecilerle görüşmelerim devam ediyor. Yeni haberler de çıkacak benimle alakalı.
Onun haricinde kurum ziyaretlerim oluyor kendi meslek örgütüm dışında. Bu arada ben sesliyim. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçiler Sendikası. Sendikam aracılığıyla da Emek Demokrasi Platformu bir Kadıköy'de basın açıklaması gerçekleştiriyordu. Orada da benimle alakalı bir açıklamada bulunmuş oldular. Meslek örgütlerinin, sendikaları, kurumları ziyaretlerim oluyor. Geçen hafta memleketime gitmiştim, Gaziantep'e. Aslında biz aileden de Adıyamanlıyız. Hem Adıyaman hem Antep ziyaretlerim oldu. Tabip odaları, sendika temsilcileri, Adıyaman Barosu, parti binalarına, siyasi parti binalarına ziyaretlerde bulundum. Yani her platformda sesimi duyurmaya çalışıyorum. Araç olarak da broşür hazırladım, kendime anlattım. Onu götürüyorum. Bir imza kampanyası başlattım. İmza topluyorum her yerden. Öyle bir destek bulmaya çalışıyorum.
Peki Sayın Kaya, bir şey sormak istiyorum. Bu yaptığınız mücadelenin yanında en son çalıştığınız kurumun önünde sokağa taşımak gibi bir niyetiniz var mı?
Var, evet.
Yani daha önceki işimi geliştiriyorum direnişleri gibi siz de pankartınızı, tişörtünüzü giyip halkın karşısına geçip halkın doktoru olduğunuzu, halkın sağlık, en temel hakkı olan sağlık hakkını sunmaya çalıştığınızı hiçbir karşılık beklemeden ve halkın desteğini istiyorum anlamında böyle bir sokağa taşımak gibi bir düşünceniz var galiba.
Evet. O düşüncem var. Zaten bu çalışmaları da o kapsamda yapıyorum. Oturma eylemi yapacağım. Biz bu açığa alma kararına yürütmeyi durdurma davası açmıştık. Geçen hafta içinde bu davaya red geldi. Hakkımda dava açıldığı için ceza davası reddedildi. Bunu bekliyordum zaten. Red geleceğini de biliyordum. Hazırlık olarak kamuoyuna sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ben oturma eylemi yapacağım.
Hı hı.
Yaklaşık bir ay gibi bir süre var kafamda. Kamuoyu yaratma adına çalışmalarım devam ediyor. Onu tamamladıktan sonra oturma eylemine başlayacağım.
Hı hı.
Hastane önünde bir 2-3 haftalık bir çalışma sonrası İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü önünde oturmaya başlayacağım.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi Sayın Kaya, biliyorsunuz son günlerde vicdanımızı ve öfkemizi kabartan Yeni Doğan çetesiyle ilgili haberleri dehşetle izliyoruz.
Şimdi size sormak istediğim soru, Yeni Doğan çetesi nedir? Nasıl örgütleniyorlar? Destekleri nereden buluyorlar? Ve hala az önce belirttiğimiz gibi açık olan hastaneler, doktorlar, hemşireler faaliyet içerisinde belki de şu anda bile bebeklerimizi öldürmeye devam ediyorlar. Yeni Doğan'ın çetesi hakkında halkımızın çok fazla bir bilgi sahibi olduğunu zannetmiyorum. Bir doktor olarak, alanın uzmanı olarak Yeni Doğan çetesi hakkında halkımızın bilmediğini, bilgi sahibi olamadığını düşündüğünüz, paylaşmak istediğiniz bilgiler var mı?
Tabii ki. Şimdi bu çete birkaç kişiden oluşan ya da salt Türkiye'de böyle bir çete, bu Yeni Doğan çetesi olarak anılan bir çete yok. Sistem bu yönde insanları teşvik ediyor. Sadece bu kişilere has bir durum değil yani bu yaşanan olay. Orada birkaç doktor var, hemşire var, 112 çalışanları var. Onların kurduğu bir ağ var. Bir şekilde hastalardan faydalanıyorlar, kar elde etmeye çalışıyorlar. Usulsüz işlemler var, kamu zararı var. Devleti dolandırmış oluyorlar, SGK'dan fazla para alıyorlar. İnsanların sağlığıyla oynanıyor. Yoğun bakımda yatmaması gereken hastaları yoğun bakıma yatırıyorlar ki yoğun bakımların 3. basamak yoğun bakımlarda tüm giderleri SGK ödüyor. Oradan her türlü faturayı çıkartıp devletten para alıyorlar. Yatmaması gerekenler dediğimiz gibi yatırıyorlar. Yatanları 3 gün yatması gerekeni 5 gün yatırıyorlar. Yapılmamış ilacı yapılmış gösteriyor. Yapılmaması gerekenleri yapıyorlar. Birçok yanlış iş yapılmış ama bu insanların art niyetiyle olan bunların kötü olması, hırsız olması, katil olmasıyla ilişkili bir durum değil. Bu duruma bu sistem teşvik ediyor. Sadece dediğim gibi bu insanlarla o 3-5 kişi, 10 kişi yani 40 kişi falan geçiyor iddianamede, yargılamada. Sadece bu kişilerle ibaret bir durum değil. Şu an tüm Türkiye'deki hastaneler bu şekilde işliyor. Devlet hastaneleri de böyle işliyor. Çünkü sistem buna teşvik ediyor. Yani bu 90'larda yürürlüğe sokulan GATT ve GATS anlaşmasıyla ortaya çıkmış bir durum. Yani tüm hizmet alanları özelleştiriliyor. Devlet kurumları emperyalizmin hizmetine sunuluyor. Tüm sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri, ulaşım, telekomünikasyon, enerji, her şey. Sağlık da bunun son aşaması ama sağlık yani insan hayatı söz konusu, insan sağlığı söz konusu, yapılmaması gereken bir şey. Onu bile yaptılar yani. Bu AKP 2002'de geldi.
Türkiye'de yönetime. 2003'ten beri de sağlığı dönüştürmeye çalışıyorlar. Sağlıkta dönüşüm programı diye bir şey çıkardılar. Tüm sosyal kurumları, emekli sandığı, SSK, Bağkur tek çatı altında birleştirip SGK olarak birleştirdiler. SSK hastanelerini kapattılar. Sağlık Bakanlığı bünyesine aldılar. SSK hastanelerinin eczaneleri vardı. Pardon, ilaç fabrikaları vardı. Onlar kapatıldı. Performans sistemi getirildi. İşte şehir hastaneleri sistemine geçildi. Aile sağlık ocağı sisteminden aile sağlığı merkezleri, aile hekimliği sistemine geçildi. Tam gün yasası çıkarıldı. Birçok aşaması var. Yani bu sistem her detayı düşünülmüş durumda. En son yaptıkları şey şehir hastaneleri olmuş oldu. Özel hastaneler SGK'dan ödenek almaya başladılar yapılan işlemlerden. İnsanlar o zaman istediğiniz her hastanede sağlık hizmeti alabilirsiniz diye pazarlamış oldular. Artık SSK hastanelerinin muayene kuyruğunda beklemek zorunda değilsiniz. İlaç kuyruğunda beklemek zorunda değilsiniz. İstediğiniz hastanede istediğiniz hizmeti alabilirsiniz. İstediğiniz eczaneden de ilacınızı alabilirsiniz diyorlardı. Şimdi ne oldu? Muayene oluyoruz, sağlık hizmeti alıyoruz, ilaç alıyoruz ama sağlık almıyoruz. Şu an insanları getirdikleri durum bu. Bu sistem bu hale getirdi. Şimdi performans sistemi denen şey ne kadar çok iş yaparsan, ne kadar çok çalışırsan o kadar çok kazanıyorsun. Fabrika mantığı, ne kadar çok ürün çıkartırsan o kadar çok kar elde etmiş oluyorsun. Şu an hastaneler hepsi şirket gibi, bir fabrika gibi çalıştırılıyor.
Kısaca sağlık da diğer alanlarda olduğu gibi metaya dönüştü diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
En net şekilde, evet, bu şekilde en net şekilde ifade edilebilir.
Alınıp satılabilen. Evet.
Bir metaya dönüştürüldü, bir kar aracı oldu. Sağlık emekçileri birer işçi oldu. Artık toplumun bir üst tabakasıydı geçmiş dönemlerde. Şu an hepsi işçi statüsünde çalışıyorlar. Bir iş güvencemiz yok. Gelecek güvencemiz yok. Çalışma koşullarımız hep baskı altında yönetimler tarafından. Bu devlet hastanesi de böyle, özel hastaneler de böyle. Sürekli daha çok hasta, daha çok ameliyat, daha çok işlem, müdahale ve daha çok kar para demek.
Dediğim gibi özel hastaneler haricinde devlet hastaneleri de böyle işliyor. Ne kadar çok işlem yapılırsa Sağlık Bakanlığı'ndan, SGK'dan o kadar çok ödenek alınıyor. Döner sermaye dediğimiz. Bunun bir kısmı çalışanlara dağıtılıyor, bir kısmı hastane bünyesinde kalmış oluyor. Doktorları da bu şekilde teşvik etmiş oluyorlar. Yapılmamış işlemi yapmış göstermeye çalışıyorlar. Onun haricinde yani ameliyat olmaması gereken hastalar ameliyat oluyor. Tomografi çekilmemesi gereken hastalar tomografi çekiliyor. Yani müdahale edilmemesi gereken hastalar müdahale ediliyor. Yatmaması gereken yatırılıyor, takip ediliyor. 3 gün yatan 5 gün yatıyor. Yani bir sürü yanlış iş yapılıyor. Dediğim gibi o 3-5 kişiden, o çeteden, Yeni Doğan çetesinden ibaret değil. Sistem bu hale getirdi. Yani o kişilere sorumlu tutamayız burada. Sistemin kendisi sorumlu. Yani bu sistemi bu hale getirenler esas suçlu.
Kapitalist, emperyalist talanın şimdiye kadar tanıklık ettiğimiz gibi maalesef sağlığa da yansıması ve çok vahşice ilerlemesi vicdanları sızlatan bir durum. Ama tabii bu durum karşısında sadece halkımız adına üzülmeyeceğiz. Sizin de az önce başlangıçta belirttiğiniz gibi öfkemizi ve kinimizi ortaya çıkarmak zorunda ve bu duruma karşı bir duruş sergilemek zorundayız. Şimdi az önce verdiğiniz bilgiler esasında Sayın Kaya, bu Yeni Doğan Çetesi ve buna benzer oluşumlar hakkında bilgi verirken şeyden bahsetmedik. Bunu sormak istiyorum size. Gerçekten bize, halkımıza sunulan bir yargılama, bir cezalandırma süreci gerçekten işliyor mu? Gerçek anlamda yargılanıyorlar mı? Bu konudaki fikirleriniz nedir?
Yani gerçek bir yargılama olmuyor tabii ki burada. Çünkü bu insanlar sistemin yarattığı insanlar. Sistem kendi kolonlarını kesmeyecektir. Kendi istedikleri şekilde yürüyor zaten sistem. Buna zarar vermek istemezler. Bu da göstermelik bir durum. Yani orada savcının eliyle olmuş bir durum. Bir tehdit olayı var. Savcı tehdit ediliyor. Ondan kaynak üstü örtülmeye çalışılıyor. Bir yıldır bilinmesine rağmen herhangi bir müdahalede bulunulmuyor. Basına sızdırıldığı için ortaya çıkıyor. Yoksa bunları cezalandırmak, yargılamak istedikleri için değil yani. Basına yansıdığı için mecbur kalıyorlar. Ondan kaynaklı bu durum yaşanıyor.
Yani
Yargılamalarda da...
bir göz boyama süreci içerisindeler ve halkımızın haklı tepkilerini ve muhalefetini, hatta öfkelerini bastırmaya çalışıyorlar diyorsunuz.
Buyurun. Evet.
Peki bizler, siz mesleği içerisinde bulunan ve uzman birisi olarak bu yargılama sürecini nasıl teşkil edebileceğimiz konusunda fikirleriniz ve önerileriniz var mı? Neler yapılabilir bu yargı sürecinin gerçekten adil bir boyuta taşınması için? Neler yapılabilir sizce?
Sistemi bu hale getirenler yargılanması gerekiyor. Esas sorumlular onlar. Yani geçmiş dönemin sağlık bakanları, hükümet yetkilileri, devleti yönetenler, il sağlık müdürleri, esas sorumlular bunlar yani. Onlar değil ki denetim yapması gerekenler, o yasaları, yönetmelikleri çıkaranlar suçlu. Yargılanması gerekenler bunlar. Türkiye'yi emperyalizmin merkezi haline, sömürü alanı haline getirenler sorumlu. Bunlar yargılanması gerekiyor. Yani özel şirketlerin, tekellerin, emperyalist ülkelerin sömürüsünü açanlar suçludur.
Peki
Bunlar yargılanmalı. Bunlar açıklanmalı, teşhir edilmeli.
Sayın Kaya, bu emperyalist örgütlemeler ülkemiz bazında onlara karşı halkın muhalif örgütlemeler de söz konusu. Değişik yapılar var mesela, sağlık emekçileri konusunda örgütlemeler var. Bunların sizce yeterince ses çıkardıklarını, zulme dur diyebildiklerini düşünüyor musunuz? Veya durmuyorlarsa onları harekete geçirmek için neler yapılmalı? Siz mi gitmelisiniz? Yani insanlar bir araya gelip onları ziyaret etmeli, artık bu zulme ciddi bir direniş göstermeleri gerektiği konusunda hatırlatmalar mı yapılmalı sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Yani hem meslek örgütleri var, sendikalar var bu konuda, sivil toplum kuruluşları var bu konuda çalışma yürüten ama yeterli değil yani. Onlar etkili söylemler de etkili olmadığı için zaten yani bu iş bir sistem sorunu, bir taraflardan düzelterek çözülebilecek bir durum değil. Bir genel bir değişiklik, topyekün bir mücadele gerekiyor. Ya bu işte sokak yoluyla olmadan yapılabilecek bir şey değil. Yani oturup pazarlık yaparak, masada oturarak, yönetmelik değiştirmeye çalışarak, el sıkışarak çözülebilecek durumlar değil. Çünkü bunlar bu hale getirdi. Bu bizim zorumuzla ancak düzelebilir. Onlar bunu istemeyecek, yani değiştirmek, düzeltmek, yargılamak, sorunları çözmek, sorunu kaynağı olan çözmez zaten.
Hı hı.
Biz zorla yapacağız.
Ve sokağa çıkmak zorundayız bunun için diyorsunuz Sayın Kaya.
Evet.
Şimdi Sayın Kaya, maalesef bizim çok uzun bir süremiz yok yayın içerimizde. Konu çok derin, çok ciddi, uzun süreler ele alınması gereken bir şey. Sanırım sizinle tekrar yeniden konu ve konular hakkında röportajlarımız olacak. Lakin röportajımızı bitirmeden önce bütün verdiğiniz bilgiler esasında son olarak halkımıza söylemek istediğiniz bir şey var.
Şimdi dediğim gibi bir haksız durum var. Haksız şekilde açığa alındım. Mesleğim yargılanmaya çalışılıyor. Hekimliğe bakış açım sorgulanıyor, yargılanıyor. Bunun önüne geçmek için bir mücadele yürüteceğim. Yani bu açıdan da halkımızdan destek istiyorum. Yanımda olmalarını, sesimi duyurmalarını, mücadelemi paylaşmalarını istiyorum. Zaten sosyal medya hesaplarımdan paylaşıyorum her türlü aktiviteyi. Hesaplarımı da halkımıza duyurmaya çalışıyorum. Oradan takipçi olursalar, direnişime desteğe gelirseler çok memnun olacağım. Buradan halk için sağlık mücadelesi yürüten sağlık emekçilerine, halkın sağlıkçılarına, halkın doktorlarına, hemşirelerine yargılamaya çalışıyorlar. Bunun önüne geçmeliyiz. Bu mücadeleyi sahiplenmeliyiz diyorum.
Bu sahiplenmek sadece Barış Kaya'ya, yani halkın doktoru, sağlık emekçisi, insana sahip çıkmak değil, aslında halkın kendisine ve en temel hakkı olan sağlık hakkına sahip çıkması anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi sizin az önceki halkımıza yaptığınız talebinize dair benim dün akşam kendi içimde oluşturduğum böyle bir şey talep edeceğinizi düşündüğümden kendimce bir destek verebilmek için bir şiir yazdım. Bu Yeni Doğan çetesiyle ilgili ve halkın emekçileri, sağlık emekçileri ve halkın neler yapması gerektiği konusunda naçizane fikirlerimi şiirsel bir şekilde dile getirmeye çalıştım. Bu röportaj sizin röportajınız Sayın Kaya. Müsaadenizle şiirimle size destek vermek isterim eğer müsaade ederseniz.
Tabii memnun olurum.
Tamam o zaman. Desteğimi hemen sunayım size. Bebeklerin ilk yaşam sesleri acılı bir sona davetiyeydi. Ölüm kol geziyordu hastaneleri. Oligarşik şarlatanlar çeteleri kurmuşlar acımasız şebekelerini. Öldürüyorlardı bebeklerimizi. Bitmedi zalimin vahşeti, özel mülkiyeti icat ettiğinden beri. O kırılası elleri, o çürümüş beyinleri anne memesine değdirmedi bir avuç içi kadar bebelerimizi. Emeğin babaları ve anneleri, dünyanın en soylu ebeveynleri, size edilenler yetmedi mi? Sıra bebelerimize mi geldi? Buna vicdanınız nasıl izin verdi? Ya korkularınıza, esaretinize ne demeli? Gözlerimizdeki parlayan öfkemizi, binlerce yılın birikimi, intikam ateşi gibi kusalım onlara hesap soran kinimizi. Onlar ki sermaye sahipleri. Toparla artık cesaretini, hatırla yeniden onur ve adaleti. Kuşan sana ait sınıf bilincini, gerçekleştir nihai hedefini ve göm döktükleri kanda tüm dünya zalimlerini.
Bu da sizin şahsınızda hem bütün sağlık emekçileri, halkın doktorları adına ve halkımız adına bir desteğim olsun röportajın sunucusu olarak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum tekrar röportajımıza katıldığınız için Sayın Kaya ve verdiğiniz bilgilerle halkımızı aydınlattığınız adına. Umuyorum sizinle yeniden daha detaylı, daha farklı açılardan konu ve konuları değerlendirme şansına, yani yeni röportajlara sahip oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi halkımızla vedalaşıp röportajıma son vermek istiyorum. Sevgili Onurdan ve Adaletten Yana Gerçek Haber Ajansı izleyicileri ve takipçileri. Başında da belirttiğimiz gibi maalesef halkın yanında olan politikalarımızdan, röportajlarımızdan yana ondan dolayı baskı altındayız ve sosyal medya hesaplarımız kısıtlanıyor, bazıları kapatılıyor ve başta yaptığım çağrıyı yenilemek istiyorum. Yayınlarımızı takip edin, beğenin, paylaşın ve takip ettirin ki bize uygulanan kısıtlamalar ve kapatmalar bu korkakça onur ve adaletin yanında, halkın yanında, vatansever politikalarla yayın yapmaya çalışan Gerçek Haber Ajansı yayınlarına engel olamasın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz çabalarınız için. İyi ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.